Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir hakkımda bilinmeyen 15 gerçek. Evet, 15 tane bulabildim. 15 gerçek. Aslında 20'yi de zorlayabilirdim ama 15 gerçek videosu çekmeye karar verdim. Biliyorum insanın kendinden bahsetmesi çok zor. Yani benim için çok zor en azından. Ama birkaç tane bir şey buldum. Ta kanalımı ilk açtığım zamanlarda böyle bir TMI Tech videosu çekmiştim. Çok çok eskide kaldığı için böyle bir şeylerden bahsetmek güzel olur diye düşündüm. O zaman hemen başlayalım. Çok zor olacak ama başlayalım. İlk olarak arkadaşlar ben inanılmaz geç yatan bir insanım. Bütün işlerimi çok çok geç saatlere bırakırım. Bu arada geç yatmaktan kastım saat 1, 2 veya 12 değil. Bildiğiniz sabah 5'e kadar yani oturuyorum. Sabah 5 gibi yatıyorum ve gerçekten bütün düzenim bozuluyor. Çok çok aslında çok kötü bir şey. Ama herhangi bir işime gerçekten gecelere odaklanabiliyorum. Sessiz olduğu için sanırım. Bu arada yemek yemeyi de geceleri çok severim. <laughs> Ama o zararlı bir şey. Üniversiteye hazırlanırken de hep geceleri çalışırdım. Gerçekten yani ben tam bir gece insanıyım. Tam bir gece insanım. Çünkü çok geç uyanıyorum. O yüzden çok geç uyanıyorum. Bu da bir başka gerçek oldu. Arada bonus olsun. <laughs> İkinci olaraksa çok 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 programsız bir insanım ve her yere geç kalıyorum. İşin garibi hani hazırlanmaya böyle önceden başlıyorum. Kendimi hazırlıyorum. Hani hazırlamaktan kastım böyle kendimi ruhen ve bedenen de hazırlamaya başlıyorum. Hani oraya gideceğim, okey gideceğim falan filan diyerek sabah geç kalmak değil. Akşam yapılan bir davetse de yani her türlü geç kalıyorum. Her şekilde geç kalıyorum. 2-3 saat önceden de hazırlanmaya başlasam bir şey oluyor ve kesinlikle evden çıkamıyorum. Ne bileyim yani bir şey oluyor. Evden çıkamıyorum. Bir şey çantamı unutuyorum. Su içiyorum. Ay son kez su içeyim. Ay son kez tuvalete gideyim derken yani yarım saat falan değil, bayağı bir saat falan geç kalıyorum. Öyle bir geç kalma bendeki. <laughs> Üçüncü olaraksa videolarda falan çok fazla konuşuyorum. Böyle bazı saçma hareketler yapabiliyorum ama normal hayatımda özellikle YouTube'dan önce, aslında şu anda da öyle ama YouTube'dan önce daha çoktu. Burada YouTube ne biçim söyledim? YouTube'dan önce daha çoktu. Birazcık çekingen ve utangaç bir insanımdır yani. Öyle bir insan. <laughs> Ne?
Sen hala öylesin Meryem.
Aynen. Ama ben <laughs> İşine bak, işine. <laughs> Dördüncü olarak arkadaşlar benim soyadım Can. İkinci adım Can değil. Hatta yani yeni tanıştığım YouTuber'lar vesaire de benim soyadım Can zannediyor. Hatta çoğu kişi Meryem Can diye hitap ediyor. Ama ben artık alıştım. Biraz da sevimlilik katıyor aslında. Ama soyadım Can. Hatta çoğunuz bana yorum olarak bırakıyorsunuz. Meryem abla senin bir soyadın yok mu diye. Ama benim soyadım Can. Bu bana çok komik geliyor. <laughs> O yüzden artık bu karmaşaya bir son vermek istedim. Soyadım Can, soyadım Can, soyadım Can.
Soyadım Can.
Beşinci arkadaşlar, sürekli böyle numara versem mi? Çok mu garip oluyor? <laughs> Beşinci olarak ben küçükken Oz Büyücüsü diye bir dizi vardı arkadaşlar. Ben o diziyi izledikten sonra gerçekten psikolojim bozulduğuna inanıyorum. Orada bir gün bir cadı gördüm. Böyle bir cadı geliyordu, böyle çocuğu korkutuyordu. Sonra ben o gece yattım. O cadı benim rüyama girdi. Sonra o cadı bana rüyamda böyle emirler veriyordu. Gidip onu yapacaksın. Yok bunu yapacaksın. Ben cidden yani hala cadılardan korkuyorum. Küçükken en çok korktuğum şey cadıydı. Zaten o Oz Büyücüsü dizisi de böyle Illuminati, beyin kontrolü falan filan öyle bir şeymiş. Beni gerçekten çok etkilemişti. Hala cadılardan inanılmaz korkarım. Çok korkuyorum. Ama böyle cadıdan kastım şey, böyle uzun burnu olanlar, böyle hani upuzun burnu, burasında beni olanlar var ya, işte onlar. Onlara inanılmaz korkuyorum. Hala geçen gün yine rüyama girdi galiba.
Çok korkuyorum. Altıncı olarak da biliyorum bu aslında çoğumuzun için böyle izlemesem bile televizyon açık kalması bana gerçekten bir huzur veriyor. Özellikle evde yalnızsam. Eğer televizyon açıksa huzurluyum ve gerçekten bir evi ev yapan televizyonmuş. Ben bunu anladım. Televizyon böyle açık olduğunda evde bir ses olması gerçekten bana huzur veriyor. Yedinci olarak da bunu zaten size söylemiştim daha önce de. Küçükken kedilerin ve böyle yumuşak oyuncakların, peluşların benimle konuşabileceğine inanıyordum. Gerçekten bunu bütün kalbimle diliyordum. Ne zaman böyle bir kediyle yalnız kalsam kucağıma alıp hadi ama minnoş, hadi ama minnoş, evde yalnızız, benimle konuşabilirsin minnoş diye. Hatta bir gün çok net hatırlıyorum. Dedim ki hadi ama, hadi artık yalnızız, benimle konuşabilirsin falan. Bayağı inanmış, beyin gücüyle bir şey yapma falan filan çok meşhurdu. Yani çok denedim ama olmadı. Bir gün gerçekten bunun olmasını çok istiyorum ya. O hatta hala saklıyorum oyuncaklarımı. Biliyorum onlar bir gün dile gelecek yani. İnanıyorum. Hala inanıyorum. <laughs> 8. olaraksa korku filmi asla ve asla izleyemem. İnanılmaz korkuyorum. Ne zaman böyle özellikle bu Türklerin yapmış olduğu cinli vesaire hani gerçeklik payı olanlar beni çılgınca korkutuyor. Bir keresinde küçükken yine izlemiştim. <laughs> Niye küçükken bir insan öyle bir korku filmi izler bilmiyorum. Niye buna maruz kaldım hiç bilmiyorum ama gerçekten bir ay boyunca tuvalete gitmekte çok zorluk yaşadım. Aynaya bakmakta zorluk yaşadım. Bu tarz inançlarım var. Çok korkuyorum ve o günden beri gerçekten hiç korku filmi izlemiyorum. Hiçbir güç bana korku filmi izletemez. Teklif bile etmeyin sakın. <laughs> Dokuzuncu olaraksa, yalnız bu 9 değil. Böyle bir 9 yok. <laughs> 9. Ne böyle bir 9 da genel 9 böyle olur yani, neyse. Dokuzuncu olaraksa arkadaşlar böyle izlediğim, çok sevdiğim dizileri veya filmleri tekrar tekrar izlemeye bayılıyorum. Tekrar tekrar izlediğim bir belli başlı filmler var. Twilight'a bayılıyorum. En sevdiğim böyle serilerden. Harry Potter ve Spider-Man ama Amazing Spider-Man. Amazing Spider-Man hatta dün gece izlerken yine uyuyakaldım. Çok çok seviyorum. Böyle ne zaman Spider-Man'i izlesem ya da böyle Twilight izlediğim zaman özellikle benim böyle tam böyle gençlik zamanıma denk gelmişti o film. Ergenlik zamanıma ne zaman izlesem böyle bana o zamanlara götürüyor. Çok da güzel zamanlar değildi ama anlamsızca mutlu oluyorum açıkçası. Çok seviyorum o filmleri. 10. olaraksa evet 10. Bayağı 10 oldu şu an. Çok hızlı ilerliyor video. Neydi 10?
İyilikti, dostluktu, emekti.
10, evet 10. Eve gelir gelmez makyajımı silerim, lenslerimi çıkarırım ve gözlüğümü takarım. Direkt pijamalarımı giyerim. Evde dışarıdan geldiğimiz kıyafetlerle oturmak ve makyajla oturmak bana inanılmaz rahatsızlık veriyor. <laughs> Gerçekten eve geldiğimi hissetmiyorum. Büyük ihtimal evde beni görseniz tanıyamazdınız çünkü gözlük de takıyorum bu arada. 2,5 numara miyopum. Korkunç yani. <laughs> Umarım bir gün yanlışlıkla kapıyı falan çalıp gelmezsiniz, karşılaşmayın. Ve bir diğer maddeye geçiyorum arkadaşlar. YouTube'da ilk izlediğim video, hatta böyle ilk keşfettiğim video, müzik hariç. Müzik hariç tabii canım. <laughs> Müzik hariç. İlk keşfettiğim video Tanya Burr'ın bir makyaj videosuydu. Çok şaşırmıştım. Böyle inanılmaz şok olmuştum. Allah'ım ne kadar güzel makyaj yapıyor falan filan diye böyle ben bayağı bir şoka girmiştim. Ama ondan sonra oyun kanallarını ve eğlence kanallarını keşfettim. Bu arada evdeyken bayağı bir böyle oyun kanallarına sarıyorum. Oyun videolarını izliyorum. 12.
12, böyle bir 12 yok gerçekten, böyle bir 12 yok. Ayıp denen bir şey var. Bu ne bu? Neyse 12 aslında. Ki küçükken deli gibi bilgisayar oynardım. Böyle bilgisayar oyunlarını çok çok severdim. En sevdiğim oyun GTA ve Sims'ti. Sonra Harry Potter Azkaban Tutsağı diye bir oyun vardı. Onu inanılmaz seviyordum. O da çok güzel. Onu da bitirmiştim. Onu ben bitirmiştim. Özellikle evde kimse bitiremiyordu. Onu ben bitirmiştim. Herkes böyle ooo falan. O oyunla birlikte büyük havam olmuştu. Oyunları o zamanlar yüklemek biraz zordu. Neden zor olduğunu şu an oynayanlar anladı. Ne yöntemle yükleyebildiğimi anladınız siz. Söylemeyeyim pek, sanırım yasal değil o. Hani crack falan yasal değil diye biliyorum. Kesmeli miyim burayı? Neyse işte o crack'i falan yapmak zor. Onu ben yapmayı öğrenmiştim. Elif'e falan gidip yapıyordum. Yani bayağı teknolojiyle çok ilgili bir insandım. Teknolojiden kastımız eğer bu crack yapmak teknolojiden anlamaya giriyorsa eğer anlardım yani. Evet yani crack yapmak hobilerim arasındaydı. 13. Uyurken arkadaşlar konuşuyorum. Çok net bir şekilde konuşuyorum. Rüyamda konuşuyorum. Hatta sorulanlara cevap verebiliyorum. Burada konuk olarak Elif bağlanmak istedi. Buyurun.
Dün yine konuştun ya.
Ne dedi?
Böyle anne.
<laughs> Evet arkadaşlar, konuşuyorum gerçekten. Hatta annem bana soru soruyormuş ve cevaplıyormuşum. Hatta ve hatta uyur gezerlik de var. Bir keresinde annem kalk yerine yat demişti. Ben aşağı indim, markete gidiyordum. Apartmandan çıktım, apartman kapısından indim ve baktım. Dedim ki aa dedim market kapalı çünkü gecenin 12'si. Gecenin 12'si oldu. Bu kadın da beni niye gece gece dışarıya çıkartıyor değil. Yukarı çıktı. Annem şok tabii. 14. Her defasında 10 yapmam. 14. 14. Bir dakika nefesim kesildi. Yeşil çayı herkesin aksine çok seviyorum. Yeşil çayı çok seviyorum ama siyah çayı da çok seviyorum. Özellikle hayatta gerçekten en keyif aldığım anlardan bir tanesi böyle yemek yedikten sonra hani televizyonun karşısına geçersiniz. Çay demlenir. Oturursunuz. Böyle bir sevdiğiniz program çıkar. Genelde Survivor'dır. Tercihen Survivor olmalı. Yanında tatlı şeyler yemeyi çok seviyorum. Özellikle elmalı kurabiyeyi ciddi ciddi çok bayılıyorum. Yani çok seviyorum. Annemin elmalı kurabiyesini çok seviyorum. Ve son olarak aslında çok duygusal bir insan gibi gözükmem. Balık burcuyum. Genelde hatta böyle dışarıdan çok duygusal bir insan gibi hiç gözükmem. Burcumun özelliklerini taşımadığımı falan söylerim ama aslında böyle kendi içimde duygusal bir insan sayılabilirim gibi hissediyorum. Yani aynen. Kendi duygusal bir insanım aslında. Gerçekten böyle hani derler ya, ışıklar kapandığında, herkes gittiğinde yani kabuğuma dönüyorum falan dermişim ama gerçekten duygusal bir insanım aslında. Çok umursamaz değilim. Bazı şeyleri çok kafaya takabiliyorum kendimle ilgili. Sizin söylediğiniz her şeyi çok dikkate alıyorum. Mesela bazen gelen bir tane kötü yorum bile çok kırabiliyor ama yani eleştiri bazında değilse, hakaretse ya çok kırabiliyor. Öyle. Evet. Evet arkadaşlar. Umarım bu videoda eğlenmişsinizdir. Yani bence çok konuştum. Uzun zamandır bu kadar uzun uzun konuştuğum videolar yapmıyordum. O yüzden bir garip hissettim. Fark etmişsinizdir. Bir garip oldum yani. Konuşamadım hatta. Umarım bize ne senin hakkındaki 15 gerçekten diye düşünmemişsinizdir. Çünkü yani düşünmemişsinizdir inşallah. Değil mi Elif? Sen olsan ne düşünürdün?
Ne hakkında?
Bu video hakkında.
Güzel, tatlı, tontiş bir video olduğunu düşünürdüm.
Allah razı olsun. Hani demezsin değil mi? Bize ne senin hakkındaki 15 gerçekten ne kadar gereksizsin. Aynen.
Bana Meryem Can'dan ya. Defol git bize ne ya. Salak salak videolar çekiyorsun gerizekalı. İlk dislike. 15 dakika mı geldin?
Meryem'le bunun provalarını yapıp güçleniyoruz. Güçlenmek için kendimize savaşıyoruz. Arkadaki yazıyı göster.
Do one thing that scares you every day. Aa!
Allah.
Bravo. Kırdım. Evet. Umarım bu videoda eğlenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bunu ne zamandır söylemeyi unutuyorum bak. Bay bay. Saçmalama Meryem ya. Ay.
Harry Potter Hogwarts'a gelmemeliydi. Harry Potter Hogwarts'a gelmemeliydi.
Neler söylüyorsun? Sen de kimsin ya?
Efendimiz bundan hiç hoşlanmayacak. Harry Potter Hogwarts'a gelmemeliydi. Dobby bir şeyler yapmalı. Dobby bir şeyler yapmalı.
Ne alaka? Dobby ne? Efendi ne? Ben normal bir insanım. Ben